Baila que baila la luna, baila que baila mi amor. Tengo la grande fortuna de estar en tu corazón.
İlk tam günümüzden günaydın bize. Şimdi yollara düştük. Hava bu arada çok geç aydınlanıyor. Şu an saat 9. Şimdi Park Güell'e rezervasyonumuz vardı. Biletleri sitesinden aldık. 10 euroya evet müzeye gidiyoruz. Açık Hava Müzesi Park Güell'in muhteşem eserlerinden, Park Guel, Gaudi'nin muhteşem eserlerinden birisi. 1984 yılında da UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak ilan edilmişti zaten. Bence Barcelona'da görülmesi gereken yerlerden biriydi. O yüzden <laughs> bilet aldık. İnşallah güzel geçecek. Mira'nın da ilgisini çekeceğini düşünüyorum. O mozaikler, renkler falan filan. Gaudi gayet eğlenceli şeyler tasarlıyor çünkü. Hadi bakalım. Sonra kafeler, mafeler, restoranlar gideceğiz beraber. Yani Barcelona'ya gelip yapabileceğiniz en iyi aktivitelerden birisi kesinlikle Park Güell'e giriş olacaktır. 9.30'da açılıyor burası ve sadece ücret 10 euro arkadaşlar. 10 euroya böyle bir eseri görmeye <laughs> kesinlikle gelin diyorum. Syra Coffee'den, artık böyle mi okunuyor bilmiyorum, Nutellalı cookie aldık. Ye bakalım Noyan. Kahvesini çok beğendik. Burada.
Bu da güzel.
Yalnız oturma yeri yoktu. O yüzden bir tık üzüldük. <laughs> Aslında bir sürü şubesi var değil mi?
Bilmiyorum.
Var var, bir sürü şubesi var. 6,5 euro tuttu.
Çok iyiymiş.
Değil mi? Bir de dulce de leche'li var. Neyse o da kısmet, başka zaman deneriz. Hadi bakalım. Raw Studio.
Evet artık.
Syra Coffee'yi çok beğendik. Kahvesi gerçekten çok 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 güzeldi. Burada oturanlar, yaşayanların böyle videolarını falan izledim hep.
En çok gelinen yerlerden birisiydi zaten. Şimdi mesela işe giderken hop take away alan da çok vardı. Güzel kahve. Bir de cookie denedik. Çünkü çok açtık ve mecburen bir şey yeme hissiyatı geldi. O da Nutellalı cookie'ydi. O da çok güzeldi. Ne kadar kötü olabilir diye insan düşünüyor ama bazen hakikaten çok kötüsüne denk gelebilirsiniz. Burada her şey gerçekten olağanüstüydü. Yediğimiz, içtiğimiz her şeyi çok sevdik. Hop, şimdi Raw Studio'ya gidiyoruz. Yine bir kahveci. Bu sefer orada oturursak çok iyi olur. Hem birazcık dinlenmiş oluruz hem de bir gün akış planı belirleriz. Çünkü tapasçıların kaçta açacağı falan hiç belli değil. Siesta vakitlerine denk gelirseniz zor deyip kalıyorsunuz. O yüzden böyle hemen güzel bir plan yapmamız gerekiyor. Hemen çökelim Raw'a. Raw Studio'ya geldik.
Filtre kahve.
Filtre kahve, evet. Şimdi Avrupa'nın en iyi pizzalarından birisi arasında 10. sırada olan bir pizzacıya rezervasyon yaptık. Ama hızlıca bir tane daha kahveci denemek istiyoruz. SlowMow hızlıca size girip gösteriyoruz. Biz de birer bir tane kahve içeceğiz. Şurası. Nereye geldik?
Pizzacıya.
Güzel bir pizzacı mı burası? Margarita geldi Mira.
Babaanne.
Dede.
Anne.
Canım. Ham yap. Nasıl ısırıyorsun? Ha, çıkar oradan öyle ye. Yaz.
Bak ben de böyle yiyorum.
Dondurmaya dikkat et. Evet, o da çikolata.
Bu ne?
Çikolatalı şey. Şundan. Çıtır çıtır gofret.
Aa, burada ne diyor?
Yazı yazıyor, ismi yazıyor oranın. Beğendiniz mi Noyan Bey?
Çok iyi. Bak dünkünü beğenmemiştim.
Bu şey ev yapımı tarifi. Bir kadının tarifinden böyle bir mekan açılıyor sanırım.
Çok beğendim.
İstersen benim filmimi de katabilirsin.
Markuş, ne yapıyorsun?
Ben çilekli pasta istiyorum.
Çilekli yok mu?
Güzel mi Mira? Mira beğendin mi? Nasıl, güzel mi? Ya. <laughs> Hola. Nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Ne yaptık şimdi?
Sevdik Barcelona'yı.
Bir özet geçelim. 3-4 tane kahveci denedik. Ödüllü bir pizzacı denedik. İsmi şu an aklımda değil ama gördünüz.
Avrupa'nın 10.sü. Şuraya yazarız ismini.
<laughs> Zaten az önce gördüler videoda.
Evet, aynen.
En son tiramisu denedik. Nabucco'da tiramisu denedik. 2 tane espresso, bir tane tiramisu ve tiramisu böyle porsiyonu hani az olarak düşünmeyin. Bizde normalde böyle küçük bir çorba kaşığı verirler ya. Dolu dolu bir tabak böyle kaşıkla.
2 espresso, bir tiramisu.
Evet, 2 espresso, bir tane büyük su.
9 euro.
Normalde evet 9 euro çok iyi.
Bu bölgenin Garcia, ya doğru söylüyor muyum bilmiyorum ama bilmiyorum, Garcia işte.
Gracia mı Garcia mı?
Yazarız buraya. O bölge çok güzel.
Mükemmel. Yani <clears throat> burada dolaşmak bile insanın karnını doyurur. Yani ufak tefek bir şeyleri alıp paylaşıp daha çok şey denemeye çalışıyor insan. Çünkü gerçekten çok güzel mekanlar ve çok güzel lezzetler var. Ve kesinlikle ve kesinlikle Barcelona'ya 2-3 gün yetmez.
Yetmez.
Hele ki müzeler, gezecek yerler o kadar çok var ki tekrar tekrar gelinesi bir şehir.
Evet.
Özetle bizim düşüncelerimiz budur.
Pa' arriba, pa' abajo, pa' el centro. Adivina qué es lo que yo quiero. Izquierda, derecha, pa' dentro. Tequila pa' mi perdición.
Can Paixano'dayız. Burası en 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 meşhur Barcelona önerilerinden birisi.
Biraz sesi yükseltelim.
En meşhur Barcelona önerilerinden birisi. Kava aldım ve hamburger. Şu an bir yere rezervasyonumuz var ve burayı denemeyi çok istiyorduk ve vaktimiz yok. Hamburger aldım. Hamburger çok önerilmişti. Ve bir et burgerı da var. Ama onu biraz uzun sürer deyince ben o zaman hamburger alayım lütfen, bebeğim uyuyor falan dedim. Kapının önünde şu an bunu yiyoruz. Normalde içerisi cümbüş gibi. Kroketleri, turşuları, her şeyi çok güzel duruyor.
Ana baba günü.
Yani
Hemen bunun karşısında da bir tane mekan var. Ağzı açık oraya bakıyor hep.
bakar. Bakar, içiyorum.
Getir.
Yiyorum. Zaten yemiştim, çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Gerçekten. Ben de yemek istiyorum artık.
Tamam, hadi kapat.